Mümtaz Reis'i de izleyelim. Mümtaz Reis'in ağlamalarını özledik. Şöyle güzelinden bir
Geldi mi cidden? Haydi.
Mümtaz Reis ağlaması izleyelim bakalım. Oh.
Kaleciye neler dedi acaba?
Ben bir su alıp geliyorum.
<laughs> Arda
Hayır Erik, dışarı.
Efendim,
Dışarı.
ne diyorsun sence? Neler demiştir kaleciye?
kaleci satılmış. Okan evladım demiştir bir tur.
<laughs>
Mourinho bu işi bilmiyor.
Yat kızım.
Zaten şampiyon Galatasaray demiştir. Ay şey Fenerbahçe demiştir.
Heh.
Çok objektif yayın. Aynen ben Fero 31'cim. Eminim Ankara Gücü maçında Fenerliler burada Kazımcan'ı eleştirirken, ben burada Kazımcan'ı savunurken sen yine aynı şekilde helal lan Jrokez, senin kadar objektif Fenerli yok demişsindir. Ama bugün işine gelmiyor galiba objektifliğim. İşinize geldiği gibi objektifsiniz.
Abi biz seni biliyoruz. Sen hiç şey yapma.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Maç Rize'de, deplasmanda oynuyor Fenerbahçe.
Ne olmuş Mümtaz amcanın yüzüne nur inmiş.
Mümtaz Reis ne olur maç?
Vallahi Avrupa'da Fener'i destekliyorum sonuna kadar ama içeride desteklemiyorum.
Onu zaten
Genelleme yapmıyorum oğlum. Ben adama cevap veriyorum. Sen üstüne alınıyorsun. Mesela sen eğer öyle bir insan değilsen üstüne alınma. Bir sıkıntı yok bu konuda mesela. Mesela az önce birini savunurken de biriyle tartışma içerisindeyken de şu cümleyi kurdum. Arkadaşlar dedim, bu sadece Galatasaraylılıkla bir durum değil. Bu aynı şeyi Fenerbahçe'de de oluyor, Galatasaray'da da oluyor, Beşiktaş'ta da, Trabzon'da da, ki bu yayının içinde Kaan'la birlikte ne tartışmalara girmişizdir amına koyayım.
Evet.
Neler neler konuşmuşuzdur yani. Ha, bunu anlatmaya çalışıyorum sadece.
Rizeli.
Bu arada ışık çok. Kameranın ışığıyla oynamışlar büyük ihtimalle.
bilen biliyor canım. Yani söylemene gerek yok.
Rizeliyim bugün, Rizeli. Finduk, finduk, finduk.
Bembeyaz olmuş oğlum hep.
Skor tahmini var mı?
Vallahi
Rizelisin de bugün bence Fenerbahçe...
Belki de boyamışlar.
berabere bile kalsa çok güzel olur. Tereyağlı.
Ben bugün Fenerbahçe 2-1, 2-0 da olabilir ama ilk skorum 2-1.
Tereyağlı.
2-1 alır diyorum. Saate yine bakarsınız arkadaşlar. Her zaman da tutturacağız diye bir şey yok.
Oğlum bu ne amına koyayım, bu ne kanka?
Ama ben skor bugün Fenerbahçe
Seni alabilir
Mümtaz amca saçıyor.
rahat rahat alır.
ha finduklar.
Arkadaşlar sizlerden
Bir dakika ya.
Hayır, seninle alakası yok.
Ne oldu?
Hayır ben çözebilir miyim deyim şu an.
Yeni bir editçiye geçti galiba Cengizhan abi. O yüzden o birazcık arttırmıştır parlaklığını editi yapan.
%40 yapsam çözülür mü?
Ricamız videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, Hype puanınıza aynı şekilde destek verirseniz.
Hadi oğlum Rizeliler.
Bu aralar hype puanları iyi gidiyor.
Abi senin monitöründe çözülür, bize çözülmez ki.
Yani bayağı trendlere giriyoruz, sağ olun.
<laughs> Aynen.
Destek veriyorsunuz.
Hayır lan, bu şu anda direkt yayını şey
Perşembe günü de statta olacağım
Kısa geçiyor ya.
yapıyor.
inşallah. Bu kanalda olmayacak video. Lugano maçı statta olacak. Haberiniz olsun. 1 Eylül'de de müzik geliyor.
Yok abi çözülmüyor bu arada.
Harika bir müzik. Allah'ım utandırma. Güzel
Ne yaptın
Ne yapsam
inşallah bir müzik geliyor.
amına koyayım?
Herkesin yıllarca dinleyebileceği süper bir müzik geliyor.
çözülmüyor amına. Yo yo, geri kalan şeyini hallettim.
Bakalım Allah nazardan saklasın.
Yavrum Rizeliler finduk yedim
Abi bu ne ya? Mümtaz amcanın evi nereye dönmüş ya?
bunlara, finduk. Adamı yerler burada, yerler. Ham yapar zilliler. <laughs> Ay geliyor.
Rizespor geldi. Fenerbahçeli bir oyuncu yerde şu anda.
Ay geliyor, ay geliyor, geliyor, geliyor. Ay geliyor. Koydu, koydu. Ulan yapma be.
Oy!
Ulan muhteşem gol.
Fred oynasa ne olur dedin. Fred oynasa ne olur dedin.
Muhteşem gol.
Bak ne oluyor.
Muhteşem gol demiş.
Oha!
Mümtaz Reis bile muhteşem gol demiş.
Oha! Bence tekrarını
Muhteşem gol.
Baba Fred'i yorumlar mısın?
görmedi.
Türkiye'nin orta sahası olarak.
Ya Fred güzel canım şerefsiz orta sahanın en iyisi Türkiye'de.
Türkiye'de en iyi mi?
Tabii canım en iyi.
Gedson Fernandes'le mukayese edersin.
Ya o yok, Gedson, Gedson bir gün
Fred mi diyorsun?
<laughs>
Ay Allah'ım
var bir gün yok.
Ben de bu arada
ya.
Gedson Fernandes'de istikrar yok.
arkadaşlar aynen Gedson Fernandes'i çok beğeniyorum ama Fred ayrı bir seviye. Bence Türkiye'nin tartışmasız en iyi orta sahası. Şutlarıyla, driplingiyle, savunmaya verdiği katkıyla. Bu baksana top nasıl dönmüş.
Ama kalecinin de hatası var.
Hayır, top çok iyi dönmüş.
Ya baksana tamam ya ama.
Top nasıl dönüyor?
Ya kaleciye baksana ya, ayağına çarpıyor giriyor ya.
Falsoya bak.
Hadi git şuna ya.
Yok yok baba, falso almış.
Ya Cengiz benden tartışma.
Başladık.
Tamam arkadaşlar, geri aldık.
Tamam şut güzel.
Fred şu anda orta sahası en iyi orta saha değil.
Hayır öyle demiyorum. Hayır canım, alakası yok. Ama bu golde kalecinin çok büyük hatası var kardeşim.
En iyi.
Ayağına yerinde dursa kurtaracak. Boş boşuna bu tarafa atlıyor.
Kalecide bir numara olmuş olabilir mi baba? Bilerek.
Vallahi bilemem onu. Onları bilemem.
Falso almış, falso almış.
Oho.
Fenerbahçe bugün iyi oynuyor.
İyi kaleci onu alır. Kanarya çevirme bekliyorduk bugün ama gitti.
Fenerbahçe geldi, tehlikeli. Geldi mi en-nesyri?
Tezgah lan.
Şey Edin Dzeko, en-nesyri nereden çıktı?
<laughs> Ben de
En-nesyri yedek. Oy! Bak bugün Fenerbahçe güzel şut çekiyor ha.
çok farklı.
Lan aslan düştü yine.
Aa! Vallahi son anda çıkarttı. Geldi mi?
Ya çekme Allah'ın kazmaları be.
Ayda! <laughs>
Yürü gidin be.
Mümtaz amcaya bak, yerin altına girdi.
Bok herifler. Aa, sinirim bozuluyor ya. Allah'ın kazmalarına bak ya.
İlk şut üstüne gitti.
Bu ne? Bu ne bu? Allah'ın kazması ya.
Lord Dolphin'cim görüşürüz, eyvallah.
Ayıp ya.
Çaykur Rize geldi, serbest vuruş kullandı.
Ya yok ya, bir bok bunlar da ya. Bunlar hep gol pozisyonu ya.
Evet, ilk yarı Çaykur Rizespor 0, Fenerbahçe 1. Valla dediğim gibi çıkacak gibi.
Hani penaltı pozisyonu?
Bence Fenerbahçe 2-0 ya da 2-1 alır bu maçı. Yine aynısını söylüyorum.
Atlamış oraya.
Ne diyorsun baba?
2-0 değil, 5-0 da alsa Fenerbahçe iyi oynamıyor kardeşim.
Oho!
Fred'le beraber.
%100,
Vallahi helal olsun, 5-0 aldık bu arada. Bir tutturmuş.
%100 iki tane gol var adamın. Rize'nin. %100.
Oha video 8 dakika oğlum.
Adamlarda kabiliyet yok.
Oha bu ne harbiden?
Fred'le beraber
Yani yıldızları
Niye
yine bir bay.
yok.
bu kadar kısa?
Başka takım olsaydı çakmıştı iki tane golü ona.
Video 8 dakika.
Nasıl olacak? Sen nasıl gol pozisyona sokuyorsun onları?
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Onun için Avrupa'da...
Ana offside vermedi mi?
Ya boş ver böyle şey.
Ulan arkadaşlar tam kayda yaptım, 2-0 oldu.
Ya rezalet ya vallahi. Ay yani vay. Allah aşkınıza bakın ya. Bir de çıkıyor. Ya ayıp ya, bu ne ya?
Kaleci çok büyük hata.
Ya bu ne ya? Böyle bir gol yok. Adamlar geleni geçeni alıyorlar bunlar ya.
Sen Maximin.
Şimdi akşama, şimdi maç bitince Fenerbahçe'yi göklere çıkaracaklar. Allah Allah! 4 attı, 5 attı, 3 attı.
4-5 olur mu?
Ya oraya doğru gidiyor.
4-5 olur mu?
5'e doğru gidiyor. En az 4. En az 4 görünüyor. Ama şöyle oynuyor. Ya bırakın bu işleri. Kendinizi aldatmayın. Bu futbol futbol değil. Ya gelen geçen girer ya.
Şeftali alıyordum ağzıma, aldırtmadınız be.
Ya gelen giden girer ya.
Yazıklar olsun.
Demin ne dedim? Beşlik dedim bunlar ya.
Yazıklar olsun. Ben içinde kurt var mı derken, bakarken vallahi rezalet, billahi rezalet.
Beşlik olur dedim. Ya beşlik olur dedim zaten. Söyledim öyle ya.
Baba yapma, bu gol harika bir gol. Harika pas, harika şut ya.
Ya sektir ulan, defans yok orada. Önüne çıkan yok. Hemen kafadan gitti.
Fenerbahçe geldi. Tadic. Üstüne gitti. Fred hat-trick yaptı Fred. Hat-trick yaptı.
Ya Cengiz Han, kim dedi sana beşlik olur demedi mi?
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin oyununa bir şey söylemiyorum. Ben bugün Fenerbahçe'yi beğendim de. Rizespor'un kalecisini çok mu aradınız ya?
Ya ne olduğu belli değil ama.
Bak yemin ediyorum ben daha iyi kalecilik yaparım.
<laughs> Haydi.
Bak samimi söylüyorum. Vallahi hani derler yani geç o zaman yap lan diye. Vallahi geçer yaparım. Herkes de açık kalır. Bu neden böyle kaleci mi olur ya? Hepsini ulan hiç mi dışarı çıkartmadı ya?
Geleni gideni aldı.
Bak hepsini elinden kaçırıyor. Bak bunu atlamıyor bile lan. Bu ne lan? Allah Allah.
Rize'nin Trabzon'a, Beşiktaş'a ve Galatasaray'a oynadığını seyredeceğim.
Karşılıklı. Evet doğru.
Evet. O zaman bu maçın ne olduğu çıkacak meydana. Ya mahalle maçı ya, Allah Allah.
Destekli. Fenerbahçe bir daha geldi 5. gole ve kendi kalesine attı. Rizespor 5 oldu. Kendi kalesine attı.
<laughs> Şeftali bitmeden 3 gol oldu amına koyayım.
<laughs>
Hayır, ayıp yani.
Kalk kalk. Kapatayım mı? Baba. Kalk gidelim ya.
Ya Cengiz Han ya bağır. Ya dalavere dönüyor burada kardeşim, yaktılar.
Gidelim izlemeyelim.
Fener'e bu takım yaktı. Bu kadar basit. Galatasaray'da da takım oyunu yok. Trabzon'da da takım oyunu yok. Beşiktaş bunlara nispeten biraz daha.
Evet abi, bu arada editçi hiç şey yapmamış ya. Sadece golleri koymuş geçmiş oğlum. Bu bildiğimiz Mümtaz Reis.
Ondan sonraki...
Heh.
Sendeyim abi, sen konuş sonra konuşurum.
Ay sen söyle, sen söyle.
Yok sen söyle sen.
Amına koyayım, durdurdun, sen söyle.
Ya abi ben sustuğunda konuşmuştum, söyler misin sen? Ben en son söyleyeceğim.
Hayır, ben konuşurken sen konuştun amına koyayım.
Ya diyorum ki çok kısa kesmiş yani. Ondan sonraki sinirlendiği anlar önemli.
Ben arayıp şikayet ediyorum abi.
Evet 8 dakika olur mu ya? Ara hatta şimdi söyleyelim.
Arayıp şikayet ediyorum. Cengizhan Beller'i arıyorum abi şu an.
Cengizhan Beller'i arıyorum abi. Uyuyor galiba. Baroş hoş geldin. 8. ayın kutlu olsun kral.
<laughs>
Mümtaz Reis'in olayı editsiz olması zaten. Katılıyorum bu arada.
Evet.
Ya Mümtaz Reis'in olayı kat kat kat. Bu kadar. Maksimum edit kat olmalı Mümtaz Reis'te yani. Adam zaten doğal adam.
Başka edit mi var mı?
Adam zaten doğal adam. Hiç öyle edite medite gerek yok baba.
Tam değil. Beşiktaş'ta da eksikler var.
En-nesyri girmiş. Fenerbahçe taraftarlarını tatmin edecek mi bir gol atıp?
Bak baba Fenerbahçe'ye pas veriyor, gördün mü orada? Atın atın 6-7'ye gider zaten.
<laughs> 6-7 olacak gibi.
Böyle giderse 6-7'ye gider. Tam bir rezalet. Tam bir at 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 vur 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 vur.
En-nesyri.
Rezil herifler, utanmaz herifler. Böyle futbol mu olur be? İnsan utanır ya. Ya Fener'den çıkmıyor mu arkadaş ya? Böyle bir şey nasıl konuşursunuz ya? Şampiyonlar Ligi bize göre değil. Allah Allah. Ya böyle bir Avrupa'nın sayılı teknikleri bunu nasıl söyler ya? İlle de kupayı almak zorunda değilsin. Ama Şampiyonlar Ligi'nde para var arkadaş. Sen parayı orada kazanıyorsun.
Ya
Galatasaray
Şampiyonlar Ligi bize göre değil demedi ki Mourinho. Şampiyonlar Ligi'ne gitsek şampiyon olamazdık. Avrupa Ligi'nde şampiyon olma şansımız daha yüksek dedi adam. Yoksa Mourinho'nun ağzından Şampiyonlar Ligi bize göre değil diye bir şey çıkmadı ki. Çıkmadı yani. Aynı şey mi? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmaya mı gidiyor? Sen buna inanıyor musun gerçekten? Ya burada mıyız yani gerçi? Mantık olarak burada mıyız? Evet. Ya hadi abi Allah <laughs> aşkına chat ya. Hadi abi lütfen ya.
kulübünün kurulma amacı yabancı takımları yenmek. Bitti. Türkiye'deki şampiyonluk ikinci planda. Birinci planda değil. Mourinho'da birinci plan lig. Galatasaray'da
Yanlış. Bu arada kim söylemişse büyük ihtimalle biri söylemiş Mümtaz Reis'e. Ama çok yanlış anlatmış. Mourinho hiç böyle bir şey demedi. Mourinho Şampiyonlar Ligi'ne gitseydik şampiyon olamazdık zaten. Ama Avrupa Ligi'nde şansımız yüksek dedi. Yoksa Şampiyonlar Ligi bize göre değil. Şampiyonlar Ligi'nde işte olmamamız lazım gibi bir şey söylemedi ki zaten.
lig şampiyonluğu ikinci plan.
Galatasaray'ın
Birinci plan Avrupa.
son 32 Avrupa maçı. 3 galibiyet.
Bu arada bugün Young Boys maçını tekrar simüle edeceğiz dostlar, haberiniz olsun.
Evet. Ya yok kötü.
O zaman nerede şampiyonlar?
Daha önceye bak.
Nerede Avrupa takımlarını yenmek?
Avrupa amaç o ya Allah, eskiden öyleydi.
Amaç o işte, 32 maçta 3 galibiyet.
Ya kötü diyorum, Türkiye'de futbol bitti diyorsun sana, Allah Allah. Galatasaray bu değil.
Son 10 yılda Galatasaray'ın hiçbir başarısı yok. Bak hiçbir başarısı yok. Evet. Rizespor 0, Fenerbahçe.
Neyi duymadım lan? Neye geri aldım?
Ama Şampiyonlar Ligi değil. Allah bir şey nasıl konuşursun ya? Şampiyonlar Ligi bize göre değil. Allah Allah. Ya böyle bir Avrupa'nın sayılı teknikleri bunu nasıl söyler ya? İlle de kupayı almak zorunda değilsin. Ama Şampiyonlar Ligi'nde para var arkadaş. Sen parayı orada kazanıyorsun.
Ya
Doğru bu arada. Şu ana kadar dediği her şey doğru. Ben de katılıyorum. Yani hatta yayında bunun konusu da geçti. Konuştuk da bunu. Ama Mourinho dediği gibi bir şey söylemedi ki. Yani bizim yerimiz Şampiyonlar Ligi değil. Şampiyonlar Ligi'ne katılmadığımız iyi oldu falan fistan gibi bir şey söylemedi ki.
Galatasaray Kulübü'nün kurulma
Yoksa Mümtaz Reis'in dedikleri doğru yani hani şey anlamında. Ben de Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isterim. Çok daha fazla para var abi.
amacı yabancı takımları yenmek. Bitti. Galatasaray Kulübü'nün kurulma amacı yabancı takımları yenmek. Bitti. Türkiye'deki şampiyonluk ikinci planda. Birinci planda değil. Mourinho'da birinci plan lig. Galatasaray'da lig şampiyonluğu ikinci plan.
Galatasaray'ın
Birinci plan Avrupa.
son 32 Avrupa maçı. 3 galibiyet.
Evet. Yok kötü.
O zaman nerede şampiyonlar?
Daha önceye bak.
Nerede Avrupa takımlarını yenmek? Daha önce.
Avrupa amaç o ya Allah, eskiden öyleydi.
Amaç o işte, 32 maçta 3 galibiyet.
Ya kötü diyorum, Türkiye'de futbol bitti diyorsun sana, Allah Allah. Galatasaray bu değil.
Son 10 yılda Galatasaray'ın hiçbir başarısı yok. Bak hiçbir başarısı yok. Evet. Rizespor 0,
Bunu da Şampiyonlar Ligi anlamında söylüyor bu arada. Şimdi Cengiz Han'a bayağı bir şey yapanlar olur. Bunu Şampiyonlar <laughs> Ligi anlamında diyor yani.
Fenerbahçe 5, Flash 1 skor kimsenin beklemediği ama Fenerbahçe için normal bir skor. Yani Rizespor ve Fenerbahçe'yi kıyasladığımız zaman edilmez.
Ya mukayese edilmez zaten evladım. Fenerbahçe zaten Rize'yi normal şartlarda mukayese edilmeyecek kadar arada uçurum var. Rahat rahat yen ama böyle değil. Rize'nin oynadığı da futbol değil. Böyle takımların Süper Lig'de işi yok kardeşim. Gayet açık yani. Kesin güzel.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Hedefimiz 300 bin. Takipçimiz şu anda 20 bin falan kaldı. Rica ediyoruz. Bizleri izleyip de abone olmayanlar da çok aranızda. Rica ediyoruz, abone olursanız seviniriz. Hype puanı da yaparsanız mutlu oluruz. Videosun var bir de onda.
Öyle mi? <laughs> Güleyim bari.
Abi ben editle ilgili hiçbir şey anlamadım ya. Ben hiçbir şey anlamadım bu editle ilgili yani. Ben sanki Mümtaz Reis videosu izlemedim ya şu an. Ben harbiden yani ben Mümtaz Reis videosu izlemedim ya şu an.